Gel bakalım gel. Gel. Bugün seni iki kişiyle tanıştıracağım. Birincisi bu abin. İyi bak ona. İsmi Sadık. İsmi gibi sadıktır bana. Bir dediğimi ikiletmez. Böyle sessiz durduğuna bakma ha. Keskin nişancıdır. Attığını vurur. Tek bir sözümle. Hop, öteki taraftasın. Ne oldu diyecek zamanın kalmaz.
Bora Bey lütfen.
Sessiz. Bak Sadık'a. Hiç konuşuyor mu? Neden? Çünkü hedefine kilitlenmiş durumda. Bugün atacak iki kurşunu var. Değil mi Sadık? İkincisi cellat. Göster Sadık. Bak yakından bak. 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 Bugün bu iki cengaver iki tane can alacak. Birincisi kesin. Diğeri sana bağlı.
Ne olur acıyın bana. Çoluk çocuğum var benim.
İşte bu sana bağlı. Eğer söylediklerimi yaparsan hayatta kalırsın. Yoksa sen de diğeriyle birlikte Tahtalı köyü boylarsın. Karar senin.
Ne yapmamı istiyorsunuz benden?
Aferin. Ben senin akıllı bir adam olduğunu anlamıştım zaten.